Enflasyon herkes için mi kötü? Zenginle fakir aynı enflasyonda mı yaşar? Teorik olarak evet. Çünkü ülkedeki tüfe oranı tüm vatandaşlar için aynı açıklanır. Ama pratiğe gelince öyle değil. Peki neden? Türkiye'de en düşük gelir grubundaki haneler harcamalarının yaklaşık %70'ini gıda, kira ve ulaşım gibi zorunlu yerlere ayırıyor. Oysa en üst gelir grubunda bu oran %30'un altına düşüyor. Yani aynı gıda enflasyonu yoksul bir hane için maaşının belki yarısını etkilerken zengin bir hane için neredeyse önemsizdir. Asgari ücretli bir çalışanın yılbaşında aldığı zam daha yıl ortasına gelmeden erir. Çünkü yıl boyunca satın aldığı ürünlerin fiyatları da kademeli olarak yukarı çıkar ve bir zaman sonra artık aldığı zam bu artışı karşılamamaya başlar. Sonuç olarak bu kişi için yapılan zam satın alma gücünü korumamış olur. Zengin içinse durum farklıdır. Geliri sabit bile kalsa yatırımları aracılığıyla bir şekilde enflasyondan korunabilir. Doğru zamanda yapıldığı takdirde pek çok yatırım aracı enflasyon üzerine getiri sağlar. Bu sayede enflasyon arttıkça servetini bile artırabilir. Kısacası aynı ülkede aynı enflasyonu yaşarlar ama farklı etkilenirler. Eşitsizliği yüksek olan ülkelerde enflasyon sadece bir fiyat sorunu değil, aynı zamanda sosyal adalet sorunudur.